Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yirmi üç Mart iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, beklenmedik sorunlarla karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun, kendinize inandığınız takdirde sizi engelleyemeyecekler. İkili ilişkilerde biraz daha kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Bugün duygu durumunda değişimler yaratacak olaylarla karşılaşman mümkün. Bu beklenmedik olaylar seni stres altına sokabilir. Dikkatli olmanda fayda var. Bu olaylar karşısında aceleci bir tavır sergilemektense, kendine biraz zaman tanımanı ve düşündükten sonra hareket etmeni tavsiye ederim. Ayrıca senin için yaptığın yatırımların veya emek verdiğin işlerin karşılığını alma zamanı. Bu durum motivasyonunu arttırırken, kafanı biraz olsun toparlamanı sağlayacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek problemlerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Beklentilerinizin genel olarak karşılık bulabileceği bir gündesiniz. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha sabırlı olmalısınız. Her şeye hızlı ulaşma arzunuz var ancak bunun da kolay olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Bugün, beklenmedik harcamalara hazırlıklı olmanız gerekiyor. Sorunları ve sıkıntıları ortadan kaldırmak için biraz daha beklemede kalmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün şartlara uygun adımlar atmaya devam edin. Gelişmeleri daha yakından takip etmeniz gereken bir gündesiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde her şeyin daha iyiye gidebileceğini unutmayın. Belirsizliklere çok fazla takılı kalmamaya çalışın. Kontrolü elinizde bulundurmaya devam edin. Bugün yakın çevren ile olan iletişimine dikkat etmen gerekiyor. Bazı tartışmaların yaşanması mümkün. Bu tartışmalar seni çeşitli gerginliklere ve duygusallıklara sürükleyebilir. Ne kadar haklı olduğunu düşünsen de sinirlerine ve sözcüklerine hakim olman senin için çok önemli. Öte yandan aşk hayatına daha fazla ilgi göstermen gereken durumlarla karşılaşman mümkün.
Fakat birçok problemle uğraşman, seni fazlasıyla yorduğu için partnerine zaman ayıramayabilirsin. Bu da partnerinle sorun yaşamana sebep olabilir. Sana tavsiyem hayatındaki öncelikleri belirleyip, fedakarlıkta bulunduğun insanları iyi seçmen olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken daha sabırlı olmanız gerekiyor. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmalısınız. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha rahat nefes alma ihtimaliniz var. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da olabildiğince uzak durmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha temkinli olun. Gereğinden fazla harcama yapmaktan kaçınmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün şartlar ne kadar zorlayıcı olursa olsun üstesinden gelebileceksiniz. Kendiniz olduğunuz sürece hiçbir şeyin sizi zorlanmayacağını da aklınızda bulundurun. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam edin. Engellerin yıpratıcı etkilerinden mutlaka kurtulmaya çalışın. Kariyer ve aile ilişkilerinde dikkatli olman gereken bir gün. Ne kadar çabalasan da bazen her şeye yetişemiyorsun. Bu durum seni özellikle bugün zorlayabilir. Aile içinde çözmen gereken bazı durumlar meydana gelebilir, fakat yoğun bir gün geçirdiğinden dolayı bu olaylarla ilgilenemeyebilirsin. Bu durum aile içindeki gerginliğin ve duygusallığın artmasına sebep olabilir. Sana tavsiyem motivasyonunu düşürmemen, temponu arttırman ve zaman planlamanı iyi yapman olacaktır. Öte yandan finansal konularda biraz daha dikkatli olmanda fayda var. Yapacağın harcamaları azaltman seni oldukça rahatlatacaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdan yana daha heyecanlı ve tutkulu hissedeceksiniz. Tüm problemleri geride bırakmayı başarabileceğiniz bir gün. Güzel gelişmelere hazırlıklı olun. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz zorluk yaşayabilirsiniz. Bakış açınızı değiştirmeye ihtiyacınız var. Hata yapmamaya devam edin. Bugün, maddi anlamda kendinizi toparlamaya çalışın. Belirsizliklerin önüne geçebildiğiniz takdirde pek sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Enerjiniz yüksek ve bu da tüm gelişmeleri yakından takip edebileceğiniz anlamına geliyor. Her şeyin istediğiniz gibi olabileceği bir süreçtesiniz. Bugün kendini duygusal anlamda baskı altında hissedebilirsin. Alacağın bazı negatif haberlerle bu duygusallığın artabilir. Ya da partnerinle yaşadığın sorunlar yüzünden de kendini baskı altında hissedebilirsin. Bugün özellikle bu duygu durumundaki değişimler konusunda dikkatli olmalısın. Negatif ruh halini hayatına yansıtman seni çok daha fazla problemin içine sürükleyecektir. Bu yüzden sana tavsiyem, hayatında yaşadığın problemleri kendi kafanda olduğundan daha büyük hale getirmemen ve problemlerinle tek tek yüzleşmen olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme konusunda biraz daha temkinli olmalısınız. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye ihtiyacınız var. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşı karşıya kalacak olsanız da çözüm üretme şansınız var. Hata yapmadığınız sürece pek sorun yaşanmayacak. Bugün, finansal konularda daha temkinli davranmaya çalışın. Elinize geçen fırsatları doğru değerlendirmeniz gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, hayata bakış açınızın değişim gösterme ihtimali var. Tüm sıkıntıları geride bırakmak için elinizden gelenin en iyisini yapmaya hazırlansınız. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam ettiğiniz sürece sizi engelleyebilecek herhangi bir durumla karşı karşıya kalmayacaksınız. Bugün özellikle yaşayacağın finansal sorunlara ve sorunların doğurduğu tartışmalara dikkat etmelisin. Planlamadığın ve seni sıkıntıya sokabilecek bir ödeme yapmak durumunda kalabilirsin. Bu durumların üzerinde bıraktığı negatif ruh halini yakın çevrene yansıtmaman senin için önemli. Bu dolunayda özellikle partnerinle olan ilişkine ve finansal konularda yaptığın harcamalara dikkat etmeni öneririm. Sorunların çözümüne odaklandığında, halledemeyeceğin bir durumun olmadığını fark edeceksin. Bu yüzden karşılaştığın tüm zorluklara sakin ve mantıklı tavır sergilemen, sorunların çözümünde sana oldukça yardımcı olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi daha net ifade edebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar sizi zorlayacak olsa da ilişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edin.
Aslan Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamanın yollarını aramalısınız. Tüm senenin yükünden kurtulma arzunuz var. Belirsizliklere de takılı kalmamaya çalışın. Bugün, parasal konularda kendinizi toparlamanız gerekiyor. Daha kontrollü olmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ifade etme konularında daha başarılı adımlar atabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz şartlar sürekli değişim gösteriyor olsa da ayak uydurmakta pek sorun yaşamayacaksınız. Dengeleri tamamen lehinize çevirmenin zamanı geldi. Harekete geçmek için doğru yerdesiniz. Bugün özellikle ailen veya partnerinle olan iletişimlerinde fazla alınganlık gösterebilirsin. Ufak konulardan tartışmalar yaratmamalı ve söylediğin sözler konusunda dikkatli olmalısın. Kendini duygusal anlamda içine kapanmış hissedebilirsin. Bu yüzden sana tavsiyem kendine sosyalleşip, biraz eğlenebileceğin zamanlar yaratman olacaktır. Sakinleşip, gündelik hayatına ve başarılı devam eden kariyerine odaklanman, gereksiz kalp kırıklıklarının yaşanmamasını ve rahatlamanı sağlayacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, daha huzurlu ve mutlu hissedeceksiniz. Beklentilerinizin genel olarak karşılık bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinize çok yüklenmekten kaçının. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız gelişmeler söz konusu olabilir. Olumsuzlukların sizi çok fazla zorlamasına da izin vermeyin. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha temkinli olun. Hata yapmamaya çalışın. Kontrol sizin elinizde olmalı. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkilerde daha özenli olmaya çalışın. Yaklaşımlarınız konusunda dikkatli olmadığınız sürece problemler yaşanabilir. Kontrol dürtünüze ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. Bugün kariyer anlamında bazı sorunlar ile karşılaşabilirsin. Bu sorunlarla uğraşmak için kendinde yeterli enerjiyi göremeyebilirsin.
Fakat zorluklar karşısında hemen pes etmeye alışkın değilsin. Güçlü ve dik duran tavrını takınıp bu problemleri çözmek adına bir adım attığında, başa çıkabileceğini fark edebilirsin. Bu yüzden sana tavsiyem kendini psikolojik olarak kısıtlamaman ve motivasyonunu korumaya çalışman olacaktır. Ayrıca sağlığını ön planda tutman gerekebilir. Önemsemediğin sorunların üzerine eğilip kendine dikkat etmende fayda var. Terazi burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı kontrol altına almaya çalışın. Anlaşılabilir adımlar atmanız her açıdan daha önemli olacaktır. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ön planda olmak isteyeceksiniz ancak biraz daha kontrollü olmaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmaya çalışın. Hatalı harcamalar yapmamanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan olabildiğince uzak durmaya çalışın. Tüm problemleri ortadan kaldırmanız gereken bir gün. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece genel olarak pek sorun yaşanmayacak. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün senin için sürprizlerin bol olduğu bir gün olabilir. Sosyalleşmek ve arkadaşlarınla vakit geçirmek isteyebilirsin. Takındığın dışa dönük ve sosyal tavrın sayesinde yeni insanlarla tanışabilir ve aşk hayatında beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsin. Bu gelişmeler seni oldukça heyecanlandırıp mutlu edecektir. Öte yandan bir ilişkin varsa partnerinle zaman geçirip romantik anlar yaşamak isteyebilirsin. Kendini duygusal hissetmen mümkün. Bu duygusallığını pozitif bir şekilde yönlendirdiğinde, karşına çıkan sürprizlere ve olumlu gelişmelere sen de şaşıracaksın. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda düşündüklerinizi uygulama konusunda biraz daha kontrollü olmalısınız. Gereksiz adımlar attığınız sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmayın. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Zorlukları geride bırakmak için ne gerekiyorsa onu yapın. Bugün, finansal durumunuzla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Zorlukları geride bırakmak için biraz daha beklemeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün doğru ifadeler ortaya koymaya çalışın. Zorluklar üzerinizde baskı oluşturuyor olsa da üstesinden gelme şansına sahipsiniz. Enerjinizi doğru kullandığınız sürece problemleri ortadan kaldırmayı başaracak olmanız da önemli. Bugün aile ilişkilerinde daha dikkatli olman gereken bir gün. Gereksiz konularda alınmamaya özen göstermelisin. Eleştirilere kapalı olduğun bir gün olabilir. Fakat bu durumu ailene, tartışma yaratmadan ve açıklayıcı bir tavır sergileyerek söylemende fayda var. Takındığın bu tavır sayesinde kırgınlıkların yaşanmasını engelleyebilirsin. Ayrıca bugün kariyer anlamında güzel gelişmelerle karşılaşabileceğin bir gün olabilir. Bu durum olumsuzluklar hakkında düşünmekten ve fazla alıngan davranmaktan kaçınmanı sağlayabilir. Bu yüzden sana tavsiyem, ani çıkışlara dikkat etmen ve gelişen pozitif durumlara odaklanman olacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki sorunları ve sıkıntıları tamamen ortadan kaldırmaya çalışın. Atmak istediğiniz adımları atarken biraz daha sabırlı olmanız gerekmekte. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yolunda gitmeyen her ne varsa onun üzerine gitmeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Doğru olan ne ise, onu yerine getirmeye çalışın. Bugün, maddi anlamda toparlanmaya çalışın. Gelir ve gider arasındaki sorunları ortadan kaldırmak için elinizden geleni yapmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün hata yapmaktan kaçınmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Dengeleri lehinize çevirmek için elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız var. İlerlemek istediğiniz yolda sizi engelleyecek bazı koşullar gündeme gelse de üstesinden gelme şansınız var. Bugün gerçekleşen ani değişimler seni korkutabilir. İşlerin planlandığı gibi gitmemesinden hoşlanmıyorsun. Fakat bu ani değişimler ile ilgili ön yargılı davranmamanda fayda var. Çünkü gerçekten neyin daha pozitif sonuçlar doğuracağını bilemezsin. Bu yüzden kendini stres ve baskı altında hissetmekten kaçınmalı ve daha pozitif düşünmeye çalışmalısın. Özel hayatında ya da ailende senden daha fazla ilgi bekleyen insanlar olabilir. Bu yüzden sana tavsiyem zamanlamanı iyi yapıp, sevdiğin insanlara da vakit ayırman olacaktır. Bu sayede karşılaşacağın daha büyük sorunları engelleyebilirsin. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikteliğiniz olsun ya da olmasın kendinizi daha heyecanlı ve tutkulu hissetmeye başlayacaksınız. Olumsuzlukları yavaş yavaş ortadan kaldırmayı başarabileceğiniz bir gün.
Oğlak burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha rahat adımlar atabilirsiniz. Başarıya ulaşma konusunda pek sorun yaşanmayacak. Her türlü problemi çözüme kavuşturma şansınız var. Bugün, maddiyatla ilgili konularda daha kontrollü olmaya çalışın. Olumsuzlukları çözüme kavuşturmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkilerde kendinizi güvensiz hissedebilirsiniz. Yorulduğunuzu hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru olan adımları atmak için zamana ihtiyacınız var. Koşullara uygun davranmanızın tam zamanı. Odaklanmayı başardığınız sürece pek sorun yaşanmayacak. Bugün duygu durumundaki yoğunlaşma gündemine gelebilir. Fazla duygusal davranman incinmene ve kırılmana yol açabilir. Bu yüzden bu duygusallığını çevrene yansıtırken daha dikkatli olmalısın. Ayrıca finansal anlamda rahatlama sağlaman mümkün. Gelen bir destek sayesinde önüne daha rahat bakabilirsin. Fakat finansal bir planlama yapmadan, harcama yapmamaya özen göstermelisin. Bu durum ileride sana büyük bir rahatlama sağlayacaktır. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Birlikteliğinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmamaya çalışın. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, fırsatları değerlendirmek için doğru zamandasınız. Başarıya ulaşma yolunda karşınıza çıkabilecek engelleri de teker teker aşmalısınız. Bugün, maddi anlamda daha rahat hissetmeye başlıyorsunuz. Tüm problemlerin yavaş yavaş geride kalabileceği bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkilerde daha farklı bir imaj ortaya koyabilirsiniz. Anlaşılabilir adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini unutmayın. Sınırların sizi engellemesine izin vermeyeceğiniz bir gündesiniz. Karmaşadan uzaklaşmanız gerekiyor. Bugün çevrenden duyduğun bazı söylemler karşısında rahatsız olabilirsin. Özellikle özel hayatın ile ilgili yapılan yorumları kaldıramıyorsun. Fakat maalesef böyle insanlardan kaçmak mümkün değil. Bu yüzden bu gibi negatif yorumlara kulağını kapatıp ilgilenmemeyi öğrenmelisin. Ayrıca kendini duygusal anlamda kırılgan ve hassas hissetmen mümkün. Bu duygulara kapılıp çevrendeki insanlara karşı gereksiz alınganlık içine girmekten kaçınmanda fayda var. Hayatında büyük kararlar alacağın bir döneme giriyorsun, bu yüzden söylediğin sözlerde ve attığın adımlarda daha planlı ve dikkatli davranmalısın.
Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sizi zorlayacak herhangi bir durumla karşılaşmayacaksınız. Sorunların ilişkinize zarar vermemesine dikkat edin. Hata yapmadığınız sürece her şey daha iyiye gidecek. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, zorluk yaşamadan istediklerinize ulaşabileceksiniz. Karmaşık durumların sizi engellemesine müsaade etmeyeceğiniz bir gündesiniz. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek harcamalar gerçekleştirmekten kaçınmalısınız. Harcamalarınızı sınırlamanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.